Pandora sunucusundan herkese selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son geçen videoda bir pazar kurmuştuk hatırlarsanız ki. Fragmentler, yeşil kutular, V B'ler, M S'den aldığımız Opal Earring falan her şeyimiz satıldı. seksen iki M'lik bir nakitimiz var üstümüzde. Yeşil kutumuzda az önce bir B D W kazandım. Oradan geldi. Yine artı üç M olarak hanemize eklenmiş oldu. Videoya başlamadan önce de bir like atarak başlarsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. İnanılmaz güzel destekler, yorumlar, like'lar, beğeniler, her şey çok güzel geliyor videolarımıza. Bundan dolayı da sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine ufacık bir tanecik beğeni bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videomuza Drakilerle başlamak istiyorum. Şimdi e, çok okuduğum bir yoruma geleceğim. Muhtemelen eski oyuncular bunu bilmiyor. Draki'ye birinci kattan başlamadığımı soruyorlar. Sizin için şu an birinci kattan başlıyorum. Ancak Knight Online bu birinci kat muhabbetini artık kaldırdı. Birinci kattan V B drop'u atmıyor. Sadece Superior Draki Box atıyor. bir ve ikinci katlar dahil buna. V B drop'u üç birden itibaren atmaya başlıyor. Ondan dolayı ben alt katlarla uğraşmıyorum. Sadece Superior drop'u açık. Ya Superior Draki de ayda yılda bir atan bir şey. Ondan dolayı buna bel bağlayıp da her gün her gün bir ile ikiyi dönmek istemediğimden dolayı direkt üçten başlıyorum. Ama bazı arkadaşlar bilmediği için yorumlarda yazıyorlar genel olarak. Onlara karşı bir bilgilendirme olsun diye de ve sizi yine kırmamak için girdim en başından başladım Draki'nin. Belki Superior Box atar da bir videoda güzel bir göt oluruz. Her neyse ben yavaş yavaş Draki'mi keseyim. Drop vesaire alırsak kayda girerim. Üstümüzdeki parayla da bir Large Breaker çekeceğim. Bir tane kalkan çekeceğim. Bundan sonra ilk kasılan paralarla da yavaş yavaş itemleri geliştirmeye başlayacağız. Şu can barını da birazcık yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Onun için bir tane H P set en azından yapmamız lazım. Undi alırken daha fazla can alalım diye. Neyse çok da uzatmaya gerek yok. Ben Draki'yi yavaş yavaş çıkıyorum. Drop alırsak kayda girerim. Pandora dörde geldim arkadaşlar. Drakilerim maalesef boş çıktı üç turda. Bir tane Large Breaker alma vakti geldi gibi duruyor. Şöyle bir Large Breaker aratalım biz pazardan. Pandora üçe giremediğim için mecbur buradan alacağım. Çok fazla indirimle uğraşmak istemiyorum. Direkt yüz yirmi A P otuz iki nokta yedi M'den çektim. Hayırlı uğurlu olsun M P Rek'imizde. M P Rek'le A P'm de an itibariyle iki bin on üç oluyor. Bence yeterli. iki binin üstünü görmek şu anlık güzel. Buradan birazcık şimdi pot depolayacağım arkadaşlar. Şöyle beş yüz elli beş tane mana aldım. yüz on bir tane de cam potu alıyorum. Bu Large Breaker'da bilerek aldım. Geniye farma koyacağız. Pandora ikide Raven R P bulduk arkadaşlar. İki kişi takılsın bakalım ne kadar kasabilecek. Diğer çarlarımın drakilerini de yarın atacağım. Üstüme ben bir ayarlayayım potlarım tamam. Birazcık kitap alacağım. Bu şekilde gitsek herhalde sabah rahat çıkarız. Birazcık kitap alalım sonra slota geçelim. Raven R P'lere geldik arkadaşlar. İki tane battle. Burayı seri seri dönüyoruz şu an. Tek sıkıntımız şu yandaki chat görevi mobları. Raven'i tikledik. Gece bunlara kayarsa çarlar sıkıntı yaşayabilir. T S'siz döneceğiz çünkü uyuyacağımız için. Üst Üstlerim boş. Potlarımı, kitaplarımı falan da aldım. Rahat bir şekilde dönüyoruz. Bekleyerek dönüyor slotu. Bakalım kaç tane M D alabileceğiz. Çok bir masrafımız da yok. beş yüz elli dört potla geldim. on tane yemiş daha. Her neyse arkadaşlar, biz burayı böyle dönelim gittiği yere kadar. İnşallah ölmeyiz de güzel güzel döneriz sabaha kadar. Ben size en son toplu bir drop gösteririm. Sabah tekrardan görüşürüz. Günaydınlar arkadaşlar. Sabah oldu. Raven Harpi'den çıktık. Toplamda dört buçuk beş saat civarında kasıldık. Elimizde de beş tane M D var. Diğer arkadaşa da beş tane gitti. on tane atmış yani. Bir tık bana az geldi drop'u. Yine de iyidir, fena değil. iki M'de nakit kasmış. Bir tane de M S'miz var. Uyurken toplamda yedi M para kasmış. M D'ler birer M'den, iki M'de nakit dersek yedi M. Güzel de pot kasmış bu arada. Şu atan M S'ye de bir girelim arkadaşlar. Belki buradan da nasibimizi alırız. Hızlı bir şekilde M S'lerimi de ben yapayım. Hem X'e de ihtiyacım var. Drop atarsa kayda girerim. Atmazsa da yan çarların drakisine başlayacağım. Artık orada görüşürüz. Bir B D W daha kazandık arkadaşlar. Şöyle yeşil kutumuzu bankama bırakmaya geldim. Bu arada en son girdiğimiz M S'lerden hiç drop atmadı. O yüzden kayıt açmadım bir daha. Drakileri de biraz erteleyeceğim arkadaşlar. C Z'ye geldim. Canım biraz farm atmak istediğinden dolayı birazcık slotlara bakacağım. Drakileri yine müsaitlikte atarız. Birazcık C Z'de gezinelim bakalım, farm atmaya çalışalım. Arkadaşlar Bifrost'a girdik. Bir değişiklik olsun diye. İki kişi farm atıyoruz şu an. Gluttonlardayız. Buradaki Karus arkadaşlarla birlikte iki slottan ekmek yemeye çalışıyoruz. Daha yeni geldik. beş dakika falan oluyor. Bir tane taşımız var. Seri seri bu iki mobu güzelce dönüyoruz. Umarım güzel taş alabiliriz diyelim. Bakalım ne kadar süremiz var. bir saat on beş dakika. Kişi başı şöyle on on beş emlik taş kassak yine yeterli olur. Gluttonlar da aktif olarak iki buçuk M civarında. Yani on tane taş kassak yirmi beş M yapar. on iki buçuk M falan getirir. Biz kesmeye devam edelim. Ben yine ara ara kayıt açarım. Durum bilgilendirmesi yaparım size. Bifrost'un sonuna yaklaştık arkadaşlar. Artık son moblarımız. Toplamda on üç tane taş aldık. Bir tık az attığını düşünüyoruz ama bilmiyorum yani, yine de fena değil. bir saat on beş dakikadır buradayız ortalama. E, bir ara çok güzel gidiyordu. Bir otuz beş dakikadır hiç drop almadığımızı hatırlıyorum. Son mobu da kesemeden attı zaten dışarı bizi. on üç tane taşımız var toplamda. altı tane ben alırım, bir tane fazla varıyor'a bırakırım. Taşlarımı da drop yerime ekledim arkadaşlar. altı tane glutton, on beş M falan para kasmış olduk. Gelen coinleri de poda sayıyorum. Çok da bir pot masrafımız olmadı. beş yüz tane falan yaktık. Ama üç M'e yakın bir coin de gelmiştir muhtemelen. Biraz daha iyi kasabilirdik ancak yine buna da şükür. Biraz daha dolanayım C Z'de. Bakalım boş slot bulabilirsem yine farm atarım. Draki haklarımız yenilendi. Onlara girmeye geldim. Yançarları bir günlük ihmal ettik arkadaşlar. Onlara giremedim. Yavaştan başlayalım şöyle yine V B aramaya. Umarım ki bulabiliriz diyelim. Haydi bakalım, bu sefer yançarlarla birlikte döneceğim. Toplamda dokuz tur gireceğiz. Kaç tane V B alacağımızı en son görürüz. Anaçardan bir tane ekmek aldık arkadaşlar. Bir tane V B alabildim sadece. Olsun, yançarlarıma geçeceğim şimdi. Bir de yavaştan yançarlarla dönelim. İtemleri bankaya aktarayım. Ondan sonra yançarlara geçeyim. Drop alırsam yine kayda girerim. Yançarlara geldim arkadaşlar. İkinci hakkımızdan bir tane daha V B koparabildik. Çarımızın bir hakkı daha kaldı. Bir de diğer çarımızın üç hakkı var. Toplamda dört tur daha gireceğiz. İkinci V B'mizi de aldık. Güzel gidiyoruz. Devam edelim böyle.
Bu çardan ikinci V B'miz de geldi arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz. Bu katı da tamamlayayım. Bu kattan genelde V B alıyorum. Bakalım yine şansımız alırsa. Tek çardan üç V B çok tatlı olur. Ana çarımıza geçiş yaptık arkadaşlar. Toplamda üç adet Weapon Breaker alabildik. Çok güzel oldu bence. Tatlı bir farm oldu. İstediğim benim de bu yani. dokuz turdan en azından iki üç tane atsın kafi. Bazen oluyor bir tane atıyor. Bazen oluyor hiç atmıyor. O zamanlar üzüyor. Tertemiz para aldık mesela buradan şu an. B D W'miz de geldi. Ona da tıkladım. Yine D B'ye çevirdim çarı. Umarım güzel bir galibiyet alabiliriz. D B iken çoğunlukla kazanıyorum. Bakalım partimize göre değişir. Yine kolay ve güzel bir B D W oldu arkadaşlar. Rahat kazandık. Şu art şuradan asas yılanlıyor lan. Benim çocuğu tutmam lazım. G T F sana bir on K buradan. O Spike'ın harcadı. O çok zor onun ölmesi. Aha kardeşim benim kitledi. Bir de onu çok güzel oynadı. Buradan da Dragonier kardeşime selam olsun. Birkaç kişi daha selam gönderdi. Çarım C Z'de A F K'ydı arkadaşlar. Onlar kendilerini bilir. Beni görüp selam yollayanlar. D C oldum o sırada. P M'ler kaldı kenarda. Gösteremedim onları da. Selam gönder arkadaşlar. Burayı izliyorsa tekrar gönderirse mutlaka kayıt alacağım. Kusura bakmayın, çok özür dilerim. Şurada bir B P arkadaş geldi de o parazit maliste ama ben Ice dedim ya. Tek yer muhtemelen. Aynen öyle, tek de yedi. Ben de öleceğim, ben de öleceğim, ben de öleceğim. Ice dedim içer imkansız hareket etmiyor da B P'ye de güzel oturttuk Parazit Tor'la. Kaç yemiş? bin dokuz yüz on yemiş. Of, iyi vurduk ha. Elimizdeki de artı altı quest yani. Maşallah maşallah. Her neyse kazandık zaten biz B D'yi, fazla uzatmayayım. Arkadaşların da eline sağlık. C Z Farm'la da çıktım arkadaşlar. Stone Golem'de bir yer buldum. Geldim oturdum hemen. Geniye'yle şimdilik döndürüyorum. Çok fazla darlama olmaz umarım diyerekten başladım farm'a. üç tane T S'miz var. Bir beş on dakika falan oldu. Yine çöp atmaya da başladı. Güzel güzel T S'lerimiz biriksin. Pek masrafım olmuyor zaten. M P Rek'le dönebiliyorum artık Stone Golem'i de. Çarımız o derece güçlenmiş. Ancak defans konusunda çok zayıfız. Ne H P'miz yeterli ne de defansımız. Stone Golem direkt bizi yarıyor yani. Videonun şerefine bir T S daha geldi. Ben burada şimdilik devam edeceğim. İnşallah çok gelen giden olmaz da güzel güzel burada farmımızı atabiliriz diyelim. Öyle ufak bir bilgi vereyim diye de kayda girmiştim. Yavaş yavaş ben dönmeye devam edeyim arkadaşlar. Arada bir yine bilgi vermeye kayda girerim. Şimdilik bu şekilde devam ediyoruz. Tovna düştüm arkadaşlar. Tam Sandries'in önüne gelmişken Çakır Bey buradan selam söyledi ve ayrıca trade atıp beş M artı silver bar koydu. Allah razı olsun diyelim. <laughs> Bunları tabii ki de karakter gelişimi için kullanmayacağız ama pus gelişimi için destek olması amacıyla bankamıza atalım, dursun yine. S V S C olur, ne bileyim Genie olur. Bunları almak için en azından bize destek olmuş oluyor. Kendisine buradan çok selam olsun. Çok da teşekkür ediyorum tekrardan. Stone Golem'imize de çöktüler bu arada arkadaşlar. altı tane T S, yanında iki tane daha çöp kasmışız. Bunları da satalım. Ben bir ara gelmiştim, ton atıp çöp satmıştım. Totalde elli M paramız olmuş oldu. Ben harp slotlarını denemek istiyorum arkadaşlar. Şu an bence bu çar geniyeli bir şekilde harpiyi çok rahat kesecektir. Kazancı var mı yok mu bunu merak ediyorum ve en azından C Z'de çok aktif saatlerde farm atmaktansa gider geniyeli bir şekilde farm atmayı tercih ederim. E M C'deki şu arka harpilere bir gidelim bakalım. Geniyemizi başlatalım. Çar ne durumda, nasıl kesebiliyor mu bunları bir görelim. Harpilere geldim arkadaşlar. Parayı sıfırladım. Geniyeli bir şekilde dönmeyi deneyeceğim bakalım. Önden bir slot açalım bence. Ondan sonra geniye başlatalım. İlk bakışta çok mana masrafımız olmayacak gibi duruyor. Fazla mana yemiyoruz. Hatta Manamız hiç mi gitmiyor? Bir elli falan gidiyor. Başlattım geniyemi de. Şöyle range'imi birazcık kısabilirim burada. Tamamdır diyelim. Bakalım nasıl dönecek harpileri. Şu an bence gayet hızlı dönüyor. Tek sıkıntı yaşayacağımız nokta muhtemelen iki üç tane harpinin üst üste çıkması olur. Elimiz çok kırılırsa, çarda hel almaya falan durursa yani iki üç tane harpi birikebilir. Tabi bunlar çok düşük ihtimaller. Bir de arada bilgisayara bakacağım için müdahale ederim diye düşünüyorum. Şu an ben çok beğendim vallahi. Cillop gibi kesiyor da bak ikinci harpi çıktı. Biz hızlı açtığımız için slotu. Şu range'i biraz arttırmamız lazım. Üçüncü harpi bile çıktı. Şuradan kurtulduğumuz takdirde güvenilir bir şekilde bırakabilirim. Burada hiç öleceğini düşünmüyorum. Tamamdır ya arkadaşlar. Bence gayet hızlı dönüyoruz ve güzel dönüyoruz. Şu an tek merak ettiğim bizi kâra sokacak mı sokmayacak mı? Ortalama bir tane hammer şu an dört yüz K. Bir tüp geniye de bir nokta yedi M bedel. Yani saatlik masrafımız bu slotta bir nokta altı bir nokta yedi M falan. Pot masrafımın olacağını düşünmüyorum. Şurada güzel bir dört beş saat geçirelim. Ondan sonra tekrardan kayda girerim ben. Evet arkadaşlar, beş saat harpi döndüm. Mükemmel droplar aldık. İnanılmaz yani. Siz bile görünce inanamayacaksınız. Bir tane <laughs> Mirage Dagger. Ya abi bas tavuğuna git şuradan ya. Vallahi zarar yazdı burası bize. beş saatten bile fazla olabilir. Burası beşti. üç tane geniye tüpü kullanılmış. altı saat. elli dakikada burada var. Hadi altmış dakikada buna. beş saat harpide sadece bir adet Mirage Dagger ya. Gerçekten rezalet. Coin olarak da ortalama yedi yüz K falan bir coin getirmiş saatte bize. Çöpleri falan satsak herhalde edeceği maksimum dört M olur. Ya bu kadar kötü atmaması gerekirdi normalde. Hiçbir fikrim yok niye bu kadar kötü attı. Sağlık olsun diyelim, yapacak bir şey yok. Denemiş olduk en azından. Benim biraz kaşıntım tuttu arkadaşlar. Quest sanırım yediye atacağım ya. Bilmiyorum, altı bizi buraya kadar taşıdı ama artık sanki bir yedi vakti geldi gibi duruyor. Ama bunun yanında tabii ki sürprizlerimiz de olacak. Ben şunların hepsini bir indireyim komple. Hızlı bir şekilde Pandora dört ya da Pandora üçe bir geçelim. Droplarımızı güzelce bir satalım. Güzel bir upgrade ile karşınıza geleceğim arkadaşlar. Ufaktan bir çıtır çanta yapacağım. Sıfırdan serisine uygun. Haydi bakalım pazara geçelim. Pandora dörde geldim arkadaşlar. üçe sıra sayıyordu. Çok da beklemek istemiyorum. Yavaş yavaş itemleri buya atmaya başlayacağım. Aralarında zaten yüz K falan oynuyor. Beklemeye de çok gerek yok. Hemen şöyle gluttonları da satalım. Gluttonlar da iki dört yüze mesela pazarda. Buyu iki üç yüz yirmi beş, yani yetmiş beş K'lık bir aralık var. Beklemeye gerek olmadan bunları da atıyorum. on üç M de buradan kazandık. V B'lerin arasında güzel bir makas var. yediye buyu var. sekiz buçuğa da seli var. Bunları bence bir tık bekleyebiliriz. S G'den kastım T S'leri de atayım. iki yüz seksen ikiye seli var. iki yüz yetmiş altıya burada buy. Bunları çok böyle beklemenin bir anlamı yok. Bir tane de busumuz varmış. Bu birazdan lazım olacak, dursun. M D'leri de hatta upgrade için kullanabilirim eğer paramız yetecekse. V B'leri, M D'leri de pazara kurdum. Biraz buylarında bunların aralık çoktu. sekiz buçuktan V B'ler, dokuz yüz yetmiş K'dan da M D'leri kurdum. Birazcık bekleyelim, zaten hızlı satılacağını düşünüyorum ben. B D V de var ama girmeyeceğim ya B D V'ye. Bugün çok fazla B D V'ye girdim. Çok fazla da B D V içeriği oldu zaten videoda da. Bunların satışını bekleyelim. Videomuzun geri kalanında bir upgrade yapalım. Ondan sonra ya mutlu kapatacağız ya da üzgün kapatacağız. Her neyse pazarın satılmasını bekleyelim. Sonra kayda tekrardan girerim ben. V B'lerimizi sattık. Üstümüzde şu an yüz on sekiz M para var. Bir tane de M D gitti.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Bir tane Iron Impact yedi çekeceğim. yüz yedi nokta dört M. Ben bu arkadaşlara P M attım ancak geri dönüş yapmadılar. Şu an gece saati olduğu için. yüz yedi nokta dörtten satın aldım. İki tane de Trina alacağım. Quest yedi. Iron Impact sekize gideceğiz. Umarım ki basabiliriz diyelim bu gece. Bir mutlu uyuyalım. Saatin şu an gecenin dördüne doğru yaklaşıyoruz. M D'leri yakmalık olarak kullanacağım. Şuraya iki tane Trina girecek. Bir tane yedi M D olsa iyi olurdu. on M parayla ne alabilirim? Bir şey alamam pek. Birazcık daha upgrade scroll alayım. Ondan sonra P bire geçelim. Upgrade'i başlatalım. Pandora bire geldim arkadaşlar. M D'leri yavaş yavaş üste atmaya başlayalım. Bunları birazcık da yakmalık olarak kullanıyorum. Bir tane buz fazla aldım. M D'lerden biri yedi olursa sekize de vuracağım. Trinalarım hazır. Iron Impact sekize gidebilir. Quest yediye gidebilir. İkisinden biri gelsin isterim ya. sekizi iyi de olur, yedi Quest de olur ama benim gönlümden geçen yedi Quest abi. Quest'i B P'ye gerçekten çok yakıştırıyorum. Umarım ki işler Iron Impact'te kalmadan geçer diyelim. M D'ler de maşallah lan cayır cayır yanıyor. Bu ne anasını satayım ya. Şöyle bir alta kaydırayım azıcık. Bayağı bir yandı. Kaça gitti bu şu an? Artı beş oldu. Bu artı altı olacak muhtemelen. yedi gelir mi bilmiyorum ama yedi de yedi de gelecek diye hissediyorum ya. Artı yedi M D hayırlı olsun bu arada. Geldi, bu kesin geldi. Yandı lan, vay anasını satayım. Tamam, sıkıntı yok. Şu altı kapatmak çok önemli. Tamam, altımız kapalı. Oğlum çok çabuk geldik lan bu ikisine de ya valla. İnşallah bir tanesi gelir. Şu yakmalıklarımızı sallayalım. dokuz gelmesin de valla söverim. dokuz gelmesin. Abi şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Quest'imizi şöyle bir koyalım. Quest yedi gerçekten kullanılabilecek güzel bir eşya. yüz yetmiş iki atak ve yedi S T R bonusuyla bence çok güzel Battle Price sistemi. Yani bu ortalama yüz yetmiş iki atak yedi S T R, şöyle yüz yetmiş beş yüz yetmiş altı atağa bedel bence. Yani sekiz Iron Impact basmış kadar güzel bir item. Umarım ki geçer diyelim. Fazla bizi uğraştırmaz. Iron Impact'e bırakmaz. Yavaştan artık preview'imi atıyorum üçüncü ve basıyorum artık yedi quest. İnşallah geçer. İnşallah geçer. Haydi oğlum. Ver lan bize bir yedi quest. Ver yedi quest'imizi. Ah ulan yandı ya. Quest istiyordum. Gerçekten quest istiyordum ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, gitti quest'imiz. Nasip artık Iron Impact'te kaldı. Umarım bu geçer diyelim. Iron Impact'te şöyle yapıyoruz. Yani tabii ki Iron Impact gelirse hasar çok çok fazla artacak. Quest'le aldığım A P yüz altmış dörttü arkadaşlar. Buradan yüz seksen atak power alacağım. iki bin yedi yüz elli atam. Anvil kapandı. Allah kahretsin ya. U'ya bastım yanlışlıkla. Kafama sıçayım ben ya. Bütün büyüyü bozduk bu arada. Vallahi bütün büyü bozuldu. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Pandora ikiye geçtim. Upgrade devam etmek istemedim. Yani birazcık içine ettim çünkü. Geçeceği varsa orada geçecekti. Ondan dolayı logladım. Birkaç parça fabrik alıp tekrardan devam etmeye karar verdim. Şöyle çok fazla uzatmayacağım direkt. Ya geçerse geçer, yanarsa da yanar. Yapacak hiçbir şey yok. Bir tane fazla busum var. O da muhtemelen fabriklerden bir sekiz olursa direkt dokuza atacağım. Fabrik dokuzda gerçekten iyi para. altı yedi G B ediyor çünkü.
Başladım yavaştan. Abi bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Bu, bu devam eder ya. Bu gider. Tamam, bu dokuza gidecek. Bir log daha atıp hemen geliyorum tekrardan. Anvil'den devam ediyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu sefer yakmalık olarak önce bir şu Maul'u bir dokuza sallayalım. Gece dört buçuğa doğru yaklaşıyor saat. Gece gece lan oğlum, biz uyumaya giderken bir sevinerek gidelim bir kere de ya. Bir kere de sevinerek gideyim ben şu uykuya bir kere ya. Bir kere de sevinerek gideyim abi. Bizim de hakkımız değil mi? Quest'imi aldın lan elimden zaten. Bana, bana sekiz Iron Impact borçlusun Anvil. Bana ya da bak fabrik de olur ha. dokuz fabriğe de okeyiz bu arada. altı yedi G B para misler gibi olur. Ulan gelir mi lan dokuz fabrik yanlışlıkla? Ver lan. Bu ne lan? <laughs> Oha! Tekte artı dokuz fabrik. Küfür yersin. S T R basıl değil bu. Yemin ederim ki öyle bir söverim ki hayatımda etmediğim küfür ederim. Eğer buna S T R basarken yanarsa hayatımda etmediğim küfür ederim. Gel buradan S T R. Direkt tak tak hiç düşünmeyeceğim. S T R dedim aynen. Tamam geçti. Allah bereket versin abi. Allah bereket versin abi. Çok güzel lan. altı G B para katladık bir anda. Takmayacağım tabii ki. dört S T R bonus bana şu an ne katacak ki? Şöyle iyi ile bakalım. iki bin yedi yüz yetmiş üç atağımız var. Bu arada altı quest'ten daha fazla atak verdi bu bana. Taktığımda yirmi yedi atak sağlıyor. Ancak bunun üstüne biraz daha G B koyup sekiz i'yi alabiliyorum arkadaşlar şu an. Ama acaba upgrade'i burada devam etsem mi etmesem mi onu düşünüyorum. Şunu bir bankamıza <laughs> ayıralım abi. Allah bereket versin. Buradan güzel para kazandık. Şunun ben bir fiyatına bakayım. Tekrardan relog attım. Geldim arkadaşlar. Şöyle altımızı kapatalım. Devam edeceğim ben. Aldığımızı aldık zaten. Bunun gitmesi çok da önemli değil. Bir G B gördünüz zaten. Kasması o kadar da zor değil arkadaşlar. Yanda Draki char'larımız var. Etkinliklerimiz var. Ara ara C Z D farm'a çıkıyorsun, saatlik on M para damlıyor. Güzel paralar kastığımız için bir G B'yi yine riske atıyorum. Eğer bu da gelirse yani beni sekiz Iron Impact'ten kurtaracak ve o item bana tamamen kar olarak kalacak. Onunla ne alırım işte onu hiç düşünmedim. Ya şu Iron Impact'i bir alalım da onu da düşünürüz sonradan. Haydi bakalım ama bak sen yanman lazım ha. Bak sakın sakın artı yedi olma, sıçarız yoksa. Bunu tamamen yakmalık olarak aldım. Yapma bunu ya. Geçti bu, sıçtık şimdi. Devam ediyorum ya, çok da durmayacağım. yedi olmasının çok da bir önemi yok. İki tane maulumuz var. sekiz. Bunları dokuza vuruyorum. Birincisi yandı. Yan oğlum maul. Yan lan. Tamamdır. Iron Impact sekiz trina. dokuza da buz koydum. Bir tane preview patlatıyorum. yüz seksen A P çok tatlı be. Vallahi yüz altmış sekiz A P ile iki bin sekiz yüz atağım oluyor. yüz seksen ile üç bini geçer miyim? Bence geçerim ya. üç bin A P'yi de deviririz, güzel olur. Fabriği üç sola dönerken basmıştım. Bu sefer sağa dönerken basıyorum. Şurayı da kaldırdım. Ton atacağım çünkü. Haydi bakalım Iron Impact. Artı sekiz. Hayırlı uğurlu olsun mu?
İnşallah olmuştur lan. İnşallah olmuştur. Allah'ım ne olur. Bu da geçse var ya. Geceyi o kadar güzel kapatırız ki ama sekize item basmak zor diyeceğim. Düzden tekten dokuza fabrik attık. Ya bu yanmıştır muhtemelen. Gidelim şöyle Inostes'e doğru bakalım. Hiç P M de gelmedi ya. Bir tane olsun belki P M gelirdi. Gerçi Pandora iki bu saatte boştur ama Inostes'imi açtım. Yak yanmış arkadaşlar. Sağlık olsun dediğim gibi. Yanan Iron Impact'imiz olsun. Elimizde çok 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 tatlı bir eşya almış oldu. Artık diğer videoda bunu değerlendiririz, satarız. Elimize sekiz Iron Impact almaya çalışırız. Yavaştan da videomuzun kapanışına gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Çıkmadan bir like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.